Uçuyor tabaklar, uçuyor.
Nasıl gidiyor Eda?
Şefim güzel gidiyor.
Her şey yolunda mı?
Evet.
Şu an durumu ne?
İyi. İyi işte.
Hata yapma.
Ben? Ha, tabii tabii.
Bir şey pişirse doğru pişir. Bir sos olursa doğru kıvam. Anladın mı? Teknik hata olmasın ki orada puan kaybetme.
Aynen şef.
Önemli. Zaten hata yapmayınca otomatik olarak da puan yükseliyor yani. Anladın mı? Bu puan sistemi böyle çalışıyor. Üstüne yükleyerek değil, kaybetmemek. Semih, nasılsın canım?
Fena değil şefim.
Seni biraz şey görüyorum. Hızlı çalışan, biraz geri mi kaldı?
Yok şefim, biraz yaptığım tabaklarda biraz şey olduğu için, fazla teknik olduğu için, çok element, teknik, farklı teknikler.
Sen toparlarsın.
Türk yemeği yapıyorum ama Türk yemeği uyarlaması daha doğrusu bir köfte. İçeri kendi tamam, güzel.
Çok hata yap.
Domates salçamı yaptım kendi.
Bu ne?
Ahtapot çıtırım olacak. O Sömelek köftesi Kahramanmaraş'tan. Ama ben kendimce yorumladım. İçerisinde gördüğünüz kırmızılık kendi yaptığım biber salçam.
Son 5'teki isimlerinizi kağıda yazın.
Yarın.
Zarfın içine koyalım.
Kaptanlık oyununda.
Kaptanlık oyunu koyalım. Final günü açılsın.
Son 6.
Son 5 ceket ya. Son 5.
Ceket adayı.
Ceket adaylarımız.
O zaman 5 taneden 5'ini de bilene aramızda da bir hediye alalım.
Tamam. Tamam.
Kupayı o alsın. Aa abartma be. <laughs>
Son 5.
Haydi biraz daha hızlanıyoruz. Biliyorsunuz iki etap. Burada alacağınız riskler diğer etapta size faydalı olacak.
Şefim, benim bir fikrim var.
Söyle.
Arkadaşlara söylüyorum. Son 5 kişi, yani ceket giyecek 5 kişiyi kimse söylemiyor. Kimse fikrini beyan etmiyor. Diyorum ki bunu kağıda yazalım. Diyelim ki benim kardeşim, bunlar 5 kişi, adaylarım ceket giyecek. Bunu ceket günü açalım şefim, açıklayalım.
Yaparız.
Gel kaldır. Kaldır. Tatı. Böyle gel.
Bir saniye şef.
Böyle.
Teşekkürler. Çok sağ ol şef.
İyice çek ki kabarmasın.
Aha. Şuraya koyuyorum Semih.
Düşerse karışmam ha.
Saksılar. Kesme tahtasından tabaklar. Oğlum kendi tezgahında çalışsana.
Semih'ten izin aldım şef.
Şefim sosum var. Fısfısım var.
Şef bunları yanında servis edeceğim.
Okey.
Bir dakika var.
Kuru domates parçası mı?
Evet.
Herkese büyük tabak kullan, büyük tabak kullan dersen başımıza gelecek bu.
Tahtaya adam burası bu eleme potası vallahi görüyorsun. Kesme tahtasına yemek yaptırıyor yani.
Ya bu element koyacak mısın?
Evet şef.
Ya bu koy.
Yok yok. Masada koyacağım.
Sonra.
Aha.
30 saniye.
Gerçekten çok güzel tabakları var.